Herkese merhaba. Instagram'da taşlama makinesi yapmıştık. Bayağı bir izlenme almış. Nasıl oluyor, nasıl yapılır diye sorular sormuşlar. Bu fake mi diye sormuşlar. Ya da işte bu böyle dönmez, işte on saniye sonra durur. Bu soruların cevabını vermek için bir video hazırladım. Hadi başlayalım. Şimdi öncelikle bunu buradaki vida yerlerinden çıkartıyorsunuz. Çok da zor çıkmıyor. Sonra buraya zımpara kağıdı. Yani aslında bu taşlama makinesi değil, otomatik bir zımpara cihazı. Öyle adlandıralım. Gördüğünüz gibi bir tane daha disk var altında. Şöyle. Gördüğünüz gibi ben buraları kestim. Yani bunun ölçüsünde bir tane zımpara kağıdı kesiyorsunuz. Yurt dışında satılan zımpara kağıtları bantlı olabiliyor. Bazı bantlı zımpara kağıtları var. Ne yazık ki bizim ülkemizde her şey sınırlı olduğu için e, normal zımpara kağıdını alıyorsunuz. Bu ölçülerde kesiyorsunuz. Sonra da buraya yapıştırıcı sürüyorsunuz. Sonra zımpara kağıdını yapıştırıyorsunuz. Kuruduktan sonra artık zımparanız hazır olmuş oluyor. Peki bu nasıl elektriğe bağlanıyor da beş on saniye sonra durmuyor derseniz, birincisi bu devreyi çıkartmıyorsunuz. Burada eksi artı diye bir olay yok. Bu devre kartı buradaki motoru yönetiyor. Yani siz buraya eksi artı verirseniz olmuyor, çalışmıyor, hiçbir şekilde çalışmıyor. Olay şurada bitiyor. Gördüğünüz gibi burada ikinci bacakla sondan ikinci bacağa şöyle araya bir tane metal koyuyorsunuz, lehimliyorsunuz. Bu da diyor ki sürekli data alışverişi yapıyorum diyor ve sürekli data alışverişi yaptığı için de dönüyor. Hiç durmadan dönüyor. Şimdi bakalım gerçekten dönüyor mu, dönmüyor mu, fake mi, bu anlattıklarım yalan mı, doğru mu? Görelim bakalım. Gördüğünüz gibi fake olan hiçbir durum yok. Burada duruyor. Bir de zımparalamak için, gücünü göstermek için buradan şöyle bir metal alalım. Bu arada benim dükkanım böyle bir yer. Çok büyük bir yer değil. Gayet küçük, sevimli, tatlı. Böyle bir dükkanım var. Vesaire vesaire. Şimdi burada her şeyi test ettiğim bir makinem var. Buradan bir tane SATA girişi alacağım. Power'ı normal kısa devre yapıp da çalıştırabilirsiniz. Ben şu an öyle yapmadım. Kamera tutarken yapıyorum. Biraz tehlikeli. Gördüğünüz gibi sadece bunu buraya bağlıyorum ve dönüyor. Bu kadar. Gördüğünüz gibi çok hızlı dönüyor. Bakın bir ara durur gibi olacak şimdi. Tekrar başladı. Durur gibi olup tekrar başlıyor sürekli. Şimdi gücünü görelim.
Çok hafif bastırıyorum ya, bastırmıyorum bile. Şimdi ne kadar bastırınca duracak onu göstereceğim. Hafif bir kuvvet uyguluyorum. Hafif. Olmadı. Biraz daha uyguluyorum. Bayağı bir kuvvet uyguladım. Şimdi daha fazla bir kuvvet uygulayacağım. Şimdi en fazla kuvvet uygulayacağım. Aslında durması gerekiyordu ama durmadı. İşte bunun da hali bu şekilde şu an. Ya ben iş görsün diye yaptım bunu. Neden yaptım? İşte böyle şeyleri zımparalamak için. İşte plastik parçalar geliyor mesela, onları düz bir hale getirmek için. Yani bir işim var ve onu düz bir hale getirmem lazım, küçük bir parça. Veya işte cımbızlarımın ucu köreliyor. İşte onları zımparalıyorum vesaire vesaire. Yani ufak işler için ideal. Ee, bazıları şey demiş işte bununla bir yeri kesmeye denediniz mi falan. Bu bir yeri kesmez yani. Bu dediğim gibi basit bir şey ama çok iş görüyor gerçekten. Yaparsınız siz de. Çok da basit. Baksana ya. Ne yaptı ya? Ağzına etti yani. Zevkli de bir şey ha. Öyle akşama kadar oynanır yani bununla. Durum bu. Çok da güzel oldu ha. Kısacası şu. Buradaki bağlantı çok önemli. Eğer buradaki bağlantı olmazsa beş on saniyede durur. Peki I D hard disk'te olur mu? Hayır, I D hard disk'te olmuyor arkadaşlar. Ben de çok denedim ama o data girişlerini bir türlü bulamadım. Ama SATA hard disk'te olabiliyor ve çok kolay oluyor. Siz de deneyebilirsiniz. Artık fake olmadığını gördük. Ne düşünüyorsunuz? Bence işe yarar. Yani gayet güzel. Görüşmek üzere.